Bunlar TikTokçu kanki.
Ya hepsi TikTokçu değil ya.
Paylaştıkları. Yani dur bunlar. Oo şu iyiymiş. Kadın ben biliyorum la ben bunu.
Sağlam şeyler var ama ya.
Bu sağlam açılar.
Gacılar. Yani bazılarına cidden vuruluyorum.
Aynen ya güzel oluyor bazıları. Dur bakayım şöyle. Benim abi sayfamın sağ köşesi direkt kara oluyor. Direkt o sayfaya giriyorum ben. Hep ora biliyor musun? Sağ reels şey en üstteki.
Bilmem hiç yanımda kalmadı mı? Bir tane yaksam çeksem içime olmadı.
80
E tabi. Sandalı.
Çek kafaları da yarası. Yarası olan yarası.
Var sözlerimin bir manası.
Sen geride mi geliyor şarkı?
Kime?
<laughs> Vallahi mı?
Kime lan?
Sana?
Sende de aynısı oluyor, merak etme.
Yo hadi söyle bana. Aynı anda.
Gelir yerimi çalarsın.
Çarası. Geriden geliyor seninki.
Sende de aynısı oluyor değil mi ya?
Na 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 na. Vallahi seninki geriden geliyor.
Anlamıyor bebe ya. Sende de aynısı oluyor bebe.
Vallahi mı? Sesimiz aynı anda mı geliyor yani senin bana benim sana?
Yok.
Al bak. Herkes birinin dölü.
Düel mi?
Döl dediler. Efsaneyi hatırlayalım. Dışım çiçek açmış belki. Hoş, hoş. Anne. Şey çok iyi ya.
Ne diyorsun ya?
Satranç filmi onu izliyorum ben.
Ne satranç bilmiyorsun lan.
Bir tane dizi var da Netflix'te kanki satranç oynuyoruz.
Yapma ki.
Ben de eskiden güzel oynardım.
Ben dama oynardım.
Hep ileriye yönük kanki. Oynardım bilmiyorum. Oynasam yine güzel oynarım.
Çünkü ileriye yönük düşünürdüm hep.
Hastir ya. Nereden başladım ya? Aa, iyi o da olur. Ölmesi skandalı. Kafalarda yarasın.
Dayıma bir bak ya. Bir manası.
Manası. Biriklerimi çalarsın. Yarasın. Yarası olan arasın.
Manası.
Gelip biriklerimi çalarsın.
Çalarsın.
Bu şarkının var ya. Şu dönüt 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 yeri var ya.
He?
Şarkılardaki o yeri hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum.
Kanki oralar işte şarkıyı doldurma amaçlı yerleri.
Şey gibi sanki böyle
Ne?
nargileci tiplerin düğünleri var ya. Onların düğünde çalan şarkılara benziyor.
He. Yok la.
Valla
Allah Allah. Abi oralar ne bileyim boş şey ya. Hani ritim tutmak için. Şarkı ne ya? Yabancı şarkı çaldı.
ne dinlettiren bize amına koyayım.
Ah be. Evet. Onun için bir şeyiniz var mı?
Ah,
Formülünüz.
<laughs> onun için bir formül yok ya. Bizde sadece bu var.
Yok, teşekkür ederim. Bir daha bir daha istemiyorum sizden böyle tarifler. Rencide oldum şu an.
Ne diyorsun? Hamile olup olmadığını öğreniyorum işte böyle işte.
Kimdi la anlatıyordu ya. Adam diyor nasıl diyor 300 yaptın diyor. Abi diyor sen diyor. Lan diyor buzdolabının üstüne çıktım diyor. Bir atladım diyor löp diyor. 300 diyor direkt diyor. Kimdi o ya anlatan? Çok güzel anlatmıştı.
Fatih'tir amına koyayım.
E Fatih'e hatırladın mı? Dolabın üstüne çıktım diyor. Bir atladım diyor. 300 diyor.
He.
Ha,
Onun papağan versiyonu vardı ya.
ben görmedim onu. Hayır görmesin.
Lan papağan var işte.
Tersine bağla. He,
Adam papağanı var tamam mı?
tamam.
İşte parayı getiriyor eve.
Tam işte işe başlayacaklar.
Aynen.
Şey diyor ki kadın diyor ki ya diyor papağan diyor bize bakıp duruyor diyor ya. Bu bakarken diyor ben yapamam yapamam diyor.
Bul. He.
Adam diyor ki amına karasına bak diyor. Bir de diyor papağan "Lan ne yapabilir papağan sana diyor tam mı içinden. Neyse diyor papağana gidiyor yaklaşıyor diyor ki
Aynen.
eğer diyor arkan dön diyor. Eğer diyor bu tarafa dönersen diyor sen diyor ananı sikerim diyor papağana.
<laughs>
Papağan dönüyor arkasını. Neyse bunlar işi hallediyor.
Tamam.
Papağan arkası dönük duruyor da sabah olmuş.
Tamam.
Ve şey yapıyorlar karıyla bavul topluyorlar tatile gidecekler.
Papa.
He?
Papağan ne yapıyorlar?
Papağan arkası dönük duruyorlar. Ta- tatile gidecekler bunlar bavul topluyorlar.
He.
İşte aralarında da şöyle konuşmalar geçiyor.
Tamam.
İşte sıkıştır biraz daha sok hadi biraz daha bastır. Bavula eşya sokmaya çalışıyor ya.
He. Aynen.
Biraz daha işte bastır itekle itekle adam en son diyor ki böyle olmayacak diyor. Ben diyor şu dolabın üstünden atlayayım diyor.
He.
Gardırobun üstüne çıkıyor. Papağan arkasını dönüyor. Değil diyor anamı diyor sülalemi diyor yapsan diyor bu pozisyon kaçmaz diyor.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Ay, bu işe kaçar mı ya?
Bana gibi bir şey.
Sülalemi yapsan, sülalemi yapsan kaçırmam diye. Ah, oh, TikTok bak.
Yüz çevirdim aşka.
Yüzü çevirdim. Sarardı soldu. Kız bana demiş sonbaharın sonunda bahar yok artık diye, ben de sonbaharın sonunda kış gelir yazmıştım.